Kim sünepe kızım? Kime diyorsun sen?
Sana diyorum de. Hatta sen sünepe değilsin. Sünepeler Derneği lokalinde çay isteyen sünepe başkanına yeni su çektik daha kaynamadı az bekleteceğim demeye tırstığından çay ocağının arkasında saklanan bir eziksin artık o denli de.
Ya senin ben bu kadar lafı nasıl aklımda tutayım acaba ha? Hikaye yazdım mübarek.
O zaman özet olarak tuh.
Alo. Ha, Zerrin de burada. O da suratına tükürüyor.
Ha, bil mukabele. Zaten o çaçaron zerrin dolduruyor değil mi seni?
Selahattin aşkısı bak hala ulu manitalığımı, asgari düzeyde bir romantizmimi koruyorum ve sana hala aşkısı diyorum fark edersen. Ha, ama sen bir haftadır bir kaçıp gelemedin anam ya. Hayır ben geleyim karınla konuşayım izin alayım diyeceğim ama ters kaçacak.
Yahu ikide bir çıkıp gelmeye bahaneler bitti benim canım. Beyoğlu'ndaki tantunici sayemde villa aldı. Çikolatacı memleketinde çiftlik yaptırdı. <laughs> O rüzgar gülü satan evsiz herif şu anda mankenlerle geziyor. Her dakika çıkıp gelemiyorum. Ne yapayım? Aşufte.
Ya ben seni anlıyorum da Selahattin aşkısı.
Kız aşkısı deyip durma. Hemen kulak memesi kıvamına geliyor ona. Kılıbıksın de. Hatta sen kılıbık değilsin. Kılıbıklar konvansiyonuna karından izin alamadığın için katılamayacak bir tipsin artık o denli de.
Ne? Senin ağzını burnunu kıracakmış.
Bil mukabele.
Selahattin, ya böyle uzaktan olmaz ama aşkısı ya. Biz mektup arkadaşı değiliz ki. Ben senin telefon sapın değilim. Sen benim Twitter takipçim değilsin. Biz manitayız. Vallahi artık halı saha maçına mı gidiyorum dersin. Ne bileyim ahşap boyama kursuna mı yazıldım dersin. Epilasyona mı gidiyorum dersin. Ben bilmem. Bir şey bul. Vallahi bulmazsam ben senin iflahını kurtaracağım aşkısı. Bak hala aşkısı diyorum.
<clears throat> Ben spora gideyim o zaman.
Sabah koşusu mu yine? Bir haftadır gitmiyordun.
Yok ya, spor salonuna üye olacağım. <laughs> Haftada 3-5 gün düzenli olarak şey yapacağım. Kardiyo.
Kim diyor?
Ben diyorum, spor şart. Yani sabahtan akşama kadar dayıyorsunuz kaytaz böreğini, saç oruğunu bilmem neyi. Erkek için çok tehlikeli yaşlardayım. Vallahi diye giderim bak. Ondan sonra bu aslan gibi delikanlı, koç gibi civan, masum Sabi Orçun yetim mi kalsın?
Bu bir soygun! Bu bir soygun! 6 ay için kaça?
1200 TL.
1200 TL! Yürüyüp yürüyüp hiçbir yere varamadığın bir makina için.
Sadece o değil.
Susuz yerde kürek çekermiş gibi yapıp bir arpa boyu yol gidemediğin bir alet için.
Bu aletler...
Kan ter içinde kalıp yeni bir mahalle bile görmeden duvarlara bakarak yaptığın bir bisiklet yolculuğu için.
Siz sadece masaj mı yaptırsanız acaba?
O kaça?
Seansı 300 TL.
Bu bir soygun. Ha. Ha. Şimdi benim canım. Ben çevresi geniş olan bir kişiyim. Milletvekili tanıdıklarım var. Bana bir ikramınız olursa yarın öbür gün benim de size bir kıyam olabilir.
Sadece oyunculara %50 indirimimiz var. Bunun dışında bir istisna yapamıyoruz.
Oyunculara mı?
Evet.
Ha, ben de oyuncuyum zaten.
Oyuncusunuz. Nerede oynuyorsunuz?
Okey'e dördüncüyüm. <laughs> Ya şeyde işte ya, o Fırat'ın yazgısı. Hani hatırladın mı? Arkada böyle mızrak tutan, mızrak diyorum, Kaleşnikov tutan.
Hatırlayamadım.
Ahmet, nerelerdesin?
Ha.
Nasıl doğaçlama yaptık geçen gün? Çıtlan seni.
Ha, evet, evet, söylediler. Öyleymiş, doğaçlamaymış. Yalnız benim canım, şimdi sen karıştırdın. Benim bir kardeşim var.
Bir dakika. Üye mi oluyorsun?
Ha.
Ahmet oyuncu arkadaşım sevgilim. %50 indirim aldın mı Ahmet?
Ha, yok almadım.
Oyuncu arkadaşıma indirimini verin sevgilim. Fakir ama gururlu bir kardeşimizdir.
O zaman 600 TL Ahmet Bey.
<laughs> Tamam, peki.
Ah kuzum, <laughs> çekimden mi geliyorsun yahu?
Ah, ah, ah!
Ah pardon, ciddi ciddi bıyık mı bıraktın sevgilim?
Evet, öyle oldu.
Şiva niye?
Ne şivesi ya? Benim şivem yok ki.
Geçen gün yaptığın karakteri oturtmak için filan mı? Yoksa günlük hayatta kendini bırakınca doğalın bu mudur?
Ha, evet, evet, öyle oldu. Evet, Ahmet Çakalar. Benim kartımı doldurduysanız ben gideyim artık ya.
Bir dakika.
Evet.
Bu ne göbek yahu? Sen oyuncu adamsın. Birkaç haftada nasıl oldu bu? Ne bu?
İkiz, bir kız, bir erkek. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hiçbir yere gidemezsin. İşin uzmanının eline düştün. Sana el vereceğim. Ben ki bir obezlik döneminden sonra azimle yağ oranını %12 indirmiş adamım.
Ama benim işlerim var. Şşt!
Bu iş disiplin ister. Birlikte çalışacağız. Korkup kaçmak yok. Vazgeçmek yok. Kan, ter, gözyaşına mal olacak ama sonunda seni filinta gibi yapacağım.
Bendesin Ahmet. Diyafram.
Selahattin, karına kanıt olsun diye salona bir 5 dakika uğrayıp üyelik kartı alıp bana gelecektin. Lan 2 saat oldu, sen neredesin ya? Sen niye nefes nefesesin? Selahattin ne oluyor orada?
Tempoyu düşürme. Düşürme tempoyu. Tempo, tempo.
Tamam. Tamam. Ben seni sonra ararım.
Kapat telefonu. Konsantre ol.
Evet. Evet. Çok güzel oldu. Tamam. Yetti. Artık durduralım. Durdurun. Durdurun. Durdurun, dünyaya inecek var.
Öyle çocuk oyuncağı değil bu işler. Daha ilk günün. Ben yıllarımı verdim. Sana kıvanç baklavaları yaptıracağım. Hadi!
Ya kardeşim, 5 dakika diye çıkarttın. 40 dakikadır dilim dışarıda koşturuyorum sen. Benden niye istiyorsun, niye taktın bana sen ya?
Yalnızsın, başarısızsın, kaybedenin önde gidenisin. Ama kendini bırakmayacaksın Ahmet. Kıvanç baklavaların senin kıvancın olacak. Koş, koş, koş!
Bu kim ya? Alo?
Ne yiyorsun?
Kıymalı börek. De sen kimsin?
Börek mi? Karbonhidrat almayacaksın sevgilim. Of! Ayrıca neredesin sen? 5 dakika hava alacağım, geleceğim dedin. Bir saat spor salonunda seni bekledim, gelmedin. Niye gelmedin?
Ha, gelemedim ya. Akşam evden beklerler diye. Sen benim telefonumu nereden buldun ya? Akşam akşam arıyorsun cep telefonundan.
Salondan aldım. Şu an üzerinde ne var?
<laughs> Şu an üzerimde ne mi var? Ya böyle soru mu olur ya?
Hayır, eşofman falan varsa çık da bir tur koşalım diyecektim.
Yok, ben gelemem. Gelemem. Hadi görüşürüz, kapatıyorum.
Korkuyorsun çıtlan bak. Yassı.
Hava yok hava. Bunu aldım mı?
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Sağ ol.
Akşamüstü de hava bir serinliyor. Sonra gece olunca daha bir yumuşuyor değil mi? Enteresan.
Ha.
Akşamüstü bir ürperiyor insan. Üzerine ceket alma ihtiyacı hissediyor. Gece olunca hiç gerek kalmıyor. Ceket de işlevini yitiriyor. <laughs> Yani.
Oldu iyi akşamlar.
Ceket?
Yahu köseleye döndü güneşlenmekten babacığım, hala mı ya, hala mı? Edep kalmadı, namus kalmadı. Terasta göz banyosu. Ha? Göz diyorum, güneş banyosu. Olmaz ki babacığım, aile apartmanı burası.
Yahu mahallenin bekarlarının gözleri pörtlemiş bizim terası seyrediyorlar. Böyle rezalet olur mu?
Siz hiç canınızı sıkmayın babacığım. Ben derhal olaya müdahale ediyorum. Siz hiç muhatap olmayın.
Başka bir arzunuz?
Ay ben seni yerim.
Ben de seni yerim. Gözlük camlarınızı silebilirim isterseniz.
<laughs> Teşekkürler tatlım.
Alo, Ulumanita.
İnan ki sadece senin bulunduğun bir ıssız adaya düşsem, yanıma alacağım üç şey uydu telefonu, su arıtma makinası ve bir büyük boy taş olurdu Selahattin. Çünkü ıssız adada erkeksiz kalsam seninle takılmam, bağrıma o taşı basar otururum. O denli.
Zerrin mi yazıp veriyor seninle bu lafları? <laughs> Ben anlarım, ben anlarım. Ayrıca da sinirlenince daha bir muhteşem oluyorsun. Muhteşem Süleyman. <laughs> Gelmiyorum diye mi kızıyorsun? Geliyorum benim canım, şu an geliyorum, bekle beni. Bekle, 10 dakika içerisinde oradayım. Öpüyorum. Seni yerim ben.
Merhaba canım.
Bu ceket?
Sağ olasın ablacığım, sağ olasın.
Selahattin.
Ha canım.
<laughs> Ay, sessiz sessiz kırk ayak gibi pıtı pıtı evden çıkıp nereye gidiyorsun acaba?
Spor salonuna.
Oh.
Vallahi bak, istersen sana kartımı gösterebilirim.
Yok, hiç gerek yok. Beraber gidelim. Ben de göreyim bakayım canım şu spor salonunu, değil mi? Nasıl bir yer, nasıl bir ambiyans?
Ya canım nasıl olacak işte bildiğin spor salonu. <laughs> Ter içinde koşup bir yere varamayan insanlar, <laughs> bir türlü gidemeyen bisikletler, <laughs> asla zayıflayamayan kadınlar. <laughs> İşte ne olacak ya.
Beraber vakit geçirmiş oluruz canım. Hadi gidelim, gidelim.
Ha. Gidelim tamam gidelim.
Git artık Gülistan anne gibi peşimde aa!
Ne kadar süreyle spor yapacaksın?
1,5 saat falan bir aktivite içerisinde olacağım.
Tamam o zaman. 1,5 saat sonra gelir seni alırım canım.
Ne?
Ama bu muhitte olacağım. Belki daha erken uğrarım. Hatta belki ben de üye olurum. Belli mi olur? Sürprizlerle dolu bir insanım sevgilim.
Sürpriz sevgilim bilmem ne. Ne özenti bir şey oldun sen ya. Şımarma Gülistan.
Hadi bakalım tabana kuvvet. Birazdan görüşürüz.
Güle güle.
Yok. Yola devam.
Evet.
Tempo.
Evet.
45 dakika koşacağız. Ardından 20 dakika kürek. Sonra ağırlık çalışması. Sonra tekrar kardiyo 30 dakika. Bu göbek senin için bir iblis, bir Hulk düşmanı.
Yok, ben vazgeçtim. Göbeğe de alıştım. Bir nevi kendisiyle bütünleştim. <laughs> Şimdi giderse özlerim vallahi.
Yapamayacağını düşünüyorsun ama yapacaksın.
Ben de böyleydim Ahmet. Rol gelmiyordu, param bitiyordu. Kedim anoreksik olmuştu. Ben de yemeye başladım. Hiç doymayacakmış gibi, yarın yokmuş gibi yemeye başladım.
Evet. Yalnız benim olayım...
Bitmedi. Ama bir gün ısrarcı, baş belası bir spor hocası hayatımı kurtardı. Yürüyüş bandına çıktığım ilk adım insanlık için küçük ama benim için büyük bir adımdı Ahmet. 3 ay sonra Mikado'nun çöpleri gibi olmuştum. İşte ben de senin için o baş belası spor hocasıyım Ahmet. Koş! Koş!
Boş yere bekleme geçen günleri, böyledir ne yazık ezelden beri. Boş yere bekleme geçen günleri, böyledir ne yazık ezelden beri. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider.
Canım, canım.
Ne yapıyorsun aşkısı?
Sağ ol, sağ ol. Biraz yorgunum da.
Lan ne iyi ettin de geldin ha, özlemişim anam. Hah, bu manyak Zerrin de temincekten beri konuşuyor gelmez gelmez diye. Şu kapıdan bir girdim. Ulan ben de sahnedeyim, bir şey diyemiyorum tamam mı? Ama buna laf sokacağım, çatlıyorum. Zerrin böyle hani sahneye oynamaya geldi ya. Buna eğildim dedim. Al sana. Gelmez. Bak geldi. Şimdi ben de senin suratına tükürüyorum bir mukabele dedim. Bu diyor ay Tülay Allah belanı vermesin diyor. Orada ikimiz yarıl yarıl Selahattin görmen lazım. <laughs> Selahattin. Selahattin. Selahattin.
Of, of.
Anam ne oluyor? Kim yoruyor seni bu kadar ya? Ne yapıyorsun bütün gün? Arıyorum arıyorum hep nefes nefese. Ha? Yırtarım seni.
Neredesin lan sen? 40 yılda bir işe yarayacaktın. Onu da yapma ya. Vallahi sırtımda kambursun kardeşim. Başka bir şey değil.
E sen herkesin sırtında kambursun Selahattin.
Ne demek lan?
Ben en azından 3-5 kuruş para kazanınca pılımı pırtımı toplayıp gideceğim buradan. Kahvaltımı bile burada etmiyorum ki yük olmayayım diye. Sen 23 yıldır bu insanların sırtındasın.
Ne demek? Ben CEO olarak eşek gibi çalışıyorum bu şirketi bir yere getirmek için.
CEO'luğunu yesinler senin. Çalıştığını çalıyorsun. Ne bilmiyor muyuz yani? Karın olmasa aç gezersin. Hala gidip onunla bununla...
Kes lan! Lafını bil de konuş. Alkolik, beleşçi, kıl kurdu.
Ben kıl kurduysam sen sülüksün. Yıllardır bu ailenin kanını emiyorsun. Utanmıyorsun. Bu adamcağız olmasa sen almazdın bile beni bu eve.
Almazdım tabii. Aldık da ne oldu? Nankör, nankör! Sen benim iş dünyamda, duygu dünyamda ne fırtınalar kopuyor biliyor musun?
Senin duygu dünyan da mı var ya?
Sus lan, sus, ağzını burnunu dağıtmayayım senin. Sarhoş!
Neredesin?
İşim çıktı.
Telefonlarıma da cevap vermedin.
Ha, duymamışımdır.
Hı. Benden bu kadar kolay kurtulacağını mı sanıyorsun? Buradan nöbet tutarım. Evine gelirim. Günde 50 kere ararım. Pes etmem. Ben bu işe yıllarımı verdim. Beceremedi dedirtmem.
Ha, geleceğim. Vallahi geleceğim. Söz. Bak şimdi berbere gidiyorum. Bıyıklarımı kestireceğim. Akşamüstü sana geleceğim. Söz.
Söz mü?
Söz. Gelmezsem suratıma tükür. Kapıya dayan. Ne yaparsan yap. Yalnız senden bir ricam var. Geldiğimde programı 2 katına çıkaralım. Ben kararlıyım. İstemezsem, itiraz edersem beni dinleme, zorla. Tamam mı?
Pekala.
<laughs>
Bu akşamüstü salonda görüşürüz sevgilim.
Aman aman efendim aman, bu ne boy, bu ne boy Murat
Görüşürüz.
Ah, merhaba.
Bey. Vay be, yerim seni, yerim.
Merhaba. Öyle ve zayıfım, yağ oranım 12.
Man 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 men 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 min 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 mon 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 mon.
Ne yapıyorsun? Man man men men, man man men men. <laughs> Yuvarlanıp gidiyoruz diyorsun.
Toparlanıp gideyim mi onu mu söyleyeceksin?
Benim canım, sen benim kardeşimsin, özümsün, kanımsın, canımsın. Barışmak için geldim.
Bir kıyak mı isteyeceksin, kafam mı güzel?
Seni kırdığım için o kadar üzüldüm ki bir af dileme hediyesi aldım Ahmet.
Sen birini kırdım diye üzülecek insan mısın Selahattin? Hakaret etme kendine.
Oyuncu adamsın, spor yapmak istersin fakat bütçen müsait değildir diye senin adına kendi fotoğrafımı kullanaraktan biraz da emrivaki yapıp bir spor salonu üyeliği aldım. Kabul edersen beni çok mutlu edersin.
Sen ne zaman böyle yufka yürekli oldun ya? Yaşlanıyor musun nedir? Sağ ol. Spor sevmem ben de. Saunası falan varsa.
Şu an seni bekliyorlar. Kilo, boy falan diğer işlemler için.
İyi. Hiç beklemezdim ya senden böyle bir şey.
Daha beklemediğin neler yaşayacaksın sen. <laughs>
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, kolay gelsin.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk. Aa, sen de mi buradasın ya?
Elbette. Yine İstanbul Türkçesine mi döndün bıyığı kesince? Tuhaf adamsın çıplambık. Tuhaf.
Bıyık mı?
<laughs> Hadi gel koşuyla başlıyoruz.
Ha yok, ben şöyle bir bakınayım diye geldim ya.
Gel. İtiraz edeceğini biliyordum. Asla bırakmam. Hadi bakalım. Ah, önce tempolu koşu, ardından ağırlık ve kürek çalışması, sonra... Ahmet!
Evet.
Göbek sıfırlanmış. Ulu Tanrım, nasıl oldu bu? Evde çalışıyor musun benden habersiz?
Yok da şey, ne bileyim ben pek yemek yemediğim için ondandır herhalde.
Bravo. Bravo dostum. Saygıyla eğiliyorum. Müthiş bir şey bu. Bu kadar kısa zamanda. İşte azmin zaferi sevgilim. Dostlar, Romalılar, yurttaşlar. İşte karşınızda yepyeni bir adam duruyor.
Ha, benim göbeğim mi vardı ya?
Aynen öyle. Tavır bu olmalı. Göbeğim mi vardı? Hiç hatırlamıyorum. Geçti o günler, unutuldu. Artık yepyeni bir Ahmet var. Bugün spor yapma. Bir ödül hak ettin. Senin için hediyelerim olacak. Önce sauna, arkasından güzel bir masaj. Ne dersin? Bendensin.
Ha, iyi olur vallahi. İyiymiş ya bu. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.